Ben bu seferki yemekte diyet yemekleri yiyeceğim. Biraz fazlam var da.
Aman Afrodit, diyet yemek yiyip zevkini kısıtlayacağına yemekten sonra aldığın kiloları sihirle verirsin. Olur biter.
Ay evet, doğru söylüyorsun Demeter. Tüh. Neyse, bundan sonraki yemeklerde öyle yaparım. Hadi eğlenelim.
Tam istediğim gibi tekmeyle öldürülmüş tavuk, bayılırım. <laughs> Çok güzel.
Sevgili Ütopya halkı, geleneksel Ütopya yemeğine hepiniz hoş geldiniz. Bu yemeği hepiniz tek başınıza da yiyebilirdiniz. Ama beraber yemek yemenin birlik ve beraberlik ruhuna canlılık kattığını hepiniz biliyorsunuz herhalde.
Ya tamam Yüce Onos, çok güzel, <laughs> çok güzel, hitabetiniz müthiş ama yemekler soğuyor. Özellikle Selena'nın pizzası değil mi? <laughs> Pizza soğuyunca hiç yenmez. Haydi hemen <laughs> geçiştirelim çabuk çabuk ya.
Pekala, lafı fazla uzatmayacağım. Bu yemeğin Ütopya halkının dostluk, kardeşlik ve dayanışma duygularını arttırmasını temenni ediyorum. Hepinize afiyet olsun.
Oh <laughs> çok güzel, çok bravo. <laughs> Selena ne oldu, daldın ya, niye yemiyorsun pizzanı? <laughs>
Sen neden benim yemeğimle bu kadar ilgileniyorsun? Kendi yemeğine baksana.
Yok o yüzden demedim Selena. Yani bu pizza soğuyunca böyle hamuru sertleşir. Yani rakibim de olsan hamuru sertleşmiş pizza yemeni istemem. <laughs> Ha, tabii tabii ben kendi yemeğime bakarım. Sen bir pizza ye de <laughs> ye bakalım neler oluyor. <laughs> Yavaş yavaş.
Kesin bir haltlar karıştırıyor bu Hades. Ama ne? Pizzayı bir an önce yememi istiyor nedense. Acaba içine... Dur bir bakayım. Pizza hamuru, domates salçası, erimiş kaşar peyniri, tuz, kekik, salam, sosis, yeşil biber ve sihir. Sihir mi? Aa, ne sihiri acaba? Hayat boyu kötü olma sihiri. Vay alçak Hades vay. Ben sana gösteririm şimdi. Hades, afiyet olsun.
Ha öyle mi? <laughs> Hadi ye ye sen. Sen ye, ben de yiyeceğim. <laughs> Ye sen. <laughs> Çok güzel. Gel bak.
<laughs> Ben Allah Allah. <laughs> Birden bir kötülük geldi, anlamadım. <laughs> Çok acayip. Allah bunu ya. <laughs> İyice iyice. Gel dost, gel dost. <laughs> Yaşasın kötülük, yaşasın. Duramıyorum. Kendimi zapt edemiyorum. Ne oluyor ya?
Hades, ne oluyor? Manyak mısın sen, ne yapıyorsun?
Hayır, manyak değilim. Sadece kötüyüm Yüce Onos, kötü. <laughs>
Kötülük diye diye tozuttu. Aklına oynadı.
Sakin olun Yüce Onos. Bir sorun yok. Bu kurnaz benim yemeğime kötü olma sihri katmış. Ben de onu geri gönderdim. Sadece bu kadar.
Ne? Alçaksın Selena. Beni kandırdın. Alacağın olsun. Sana bunların hepsini ödeteceğim, ödeteceğim. Gel toş, gel toş.
Hades, derhal burayı terk et. Dışarıya, defol.
Ama birlik, beraberlik, dayanışma yemek...
Kes, dışarıya.
Tamam be, gidiyorum. Gidiyorum. Allah iyice bu son kalmış, al bunu ye. <laughs> Kötüyüm kötü. Zaten yemek de hiçbir şeye benzemiyor. Sofraya bak. Püh.